Hepinize selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, şimdi e, insanlar arasında şöyle bir diyalog var ya, hani ya gündemi takip ediyorum, gündemi kaçırmıyorum, e, gündemle alakalı haberler, gündemle alakalı konular. Ya gündem ne kardeşim? Birileri bir yerlerde bir şeyler ısıtıyor, getirip getirip önümüze koyuyor. Sonra biz hep birlikte bu gündeme mahkum oluyoruz. Sanki bu gündemi yakalamak zorundaymışız gibi. Ya öncelikle şunu düşün. Senin bir birey olarak kendi gündemin yok mu ya? Senin kendi yapacağın işler, kendi planların, kendi yol haritan, kendi amaçların, kendi hedeflerin yok mu ya? Yani yoksa yazık. Şimdi bakıyoruz, biri oradan bir parça çıkartıyor. Müzik düt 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 düt. Ya binlerce kişi bununla video çekiyor, binlerce kişi bunu paylaşıyor. Ya bu kadar akıl tutulması olabilir mi ya? Ya cahilliğin nirvanasını yaşıyoruz ya. Böyle bir saçmalık, böyle bir gereksizlik, böyle bir düzeysizlik, böyle bir boşluk olabilir mi ya? Yani biri önden bir şey atıyor ortaya. Herkes sürü psikolojisiyle onun peşinden gidiyor. Ya Allah aşkına kendi gündeminizi oluşturun. Kendi hedefinizi belirleyin. Kendi şartlarınızı oluşturun. Kendi yol haritanızı belirleyin. Nedir bu ya? Yani şuursuzlukta zirvedeyiz ya şu anda. Vallahi zirvedeyiz, billahi zirvedeyiz.